Evet, yazdığım L G S Matematik Soru Bankası'nın testlerini çözmeye başlıyoruz arkadaşlar. Birinci konumuz çarpanlar ve katlar. Evet, test birimizi çözelim. Ünite bir, çarpanlar ve katlar, pozitif tam sayıların çarpanları. Birinci sorumuz, Akif ile Mehmet aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç tam sayı bölenlerin toplamı kadar puan rakibine yazılıyor. Toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyor. Oyunda Akif toplam elli altı, Mehmet toplam kırk altı puan aldığından oyunu Akif kazanır. Buna göre Akif'in yirmi sekiz sayısını söylediği oyunda Mehmet otuz altı, kırk, elli ve yetmiş iki sayılarından her seferinde bir tanesini söylemek şartıyla dört oyundan kaç tanesini kazanır? Evet, Akif yirmi sekiz söylediği zaman Mehmet'in ne kadar puan kazanacağını bulalım. yirmi sekizin kendisi hariç bölenlerini alıyorum. bir artı iki artı dört artı yedi artı on dört. Evet, toplam kaç puan alıyor? yirmi bir, yirmi beş, yirmi sekiz. Evet, şu anda puanları eşitlendi. Dolayısıyla Mehmet'in oyunu kazanabilmesi için Akif'e söylediği sayının sayıdan daha az puan vermesi gerekiyor. O zaman tek tek sayılarımızın kendisi hariç bölenlerine bakalım. Evet, otuz altının bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki ve on sekiz. E, dikkat edersek bakın topluyorum otuz, otuz dokuz burada bile geçti. Dolayısıyla otuz altı sayısını söylerse Mehmet oyunu kazanamaz. kırk sayısına bakalım. Kendisi hariç bölenlerine bakıyorum. bir, iki, dört, beş, sekiz, on, yirmi. Evet, otuz, otuz sekiz, kırk üç gene geçti. Dolayısıyla Mehmet yine kazanamaz. elli sayısına bakalım kendisi hariç bölenlerine. bir, iki, beş, on, yirmi beş. Evet. Akif'e ne kadar veriyor? otuz beş, kırk, kırk üç. Evet, burada elli kırk üçten büyük olduğu için kazandı. Evet, elli sayısında kazandı. yetmiş ikiye bakıyorum. Kendisi hariç bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz, on iki, on sekiz, yirmi dört ve otuz altı. Evet, burada kazanamayacağı belli. Toplayalım, onu da gösterelim. altmış, yetmiş sekiz. Evet, burada bile geçiyor. Sadece elli sayısını söyleyince kazanıyor. Cevap Adana.
İkinci soru, aşağıda May okullarının sekiz C ve sekiz D sınıfının takımları arasında oynanan bir basketbol maçında maça başlayan beşer oyuncunun forma numaraları gösterilmiştir. sekiz C sınıfının forma numarası tek sayı olan oyuncuları forma numaralarının bir hariç pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kadar, forma numarası çift sayı olan oyuncuları forma numaralarının kendisi hariç pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kadar skor üretmişlerdir. sekiz D sınıfının takımındaki oyuncuların her birinin ürettiği skor ise kendi forma numarasının dörtte biri kadardır. Bu maçta oyuncu değişikliği yapılmadığına göre maç skoru aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hemen sekiz C sınıfının puanını hesaplayalım. yirmi beş tek sayı olduğu için bir hariç bölenleri beş ve yirmi beştir. Dolayısıyla bu otuz puan kazandırmış. beş tek sayı olduğu için bir hariç kendisinin böleni beştir. Dolayısıyla beş puan kazandırmış. on yedi bir hariç on yedidir böleni. Dolayısıyla on yedi puan kazandırmış. Çift sayılar ise kendisi hariç toplamları kadar puan kazandırmış. bir artı iki artı üç artı dört artı altıdan buradan kaç puan kazandırmış? on, on üç, on altı puan kazandırmış. E, otuz iki de çift sayıdır. Kendisi hariç bölenleri bir artı iki artı dört artı sekiz artı on altıdır. Bu da yirmi dört, yirmi sekiz, otuz bir puan kazanmış. Dolayısıyla toplam puanımızı bulalım. otuz artı beş artı on yedi artı on altı artı otuz birden sekiz C'nin puanı doksan dokuz geldi. Evet, sekiz C'nin puanı neymiş? doksan dokuz puanmış. Şimdi sekiz D sınıfını bulalım. sekiz D sınıfı da neydi? Forma numarasının dörtte biri kadar. yirmiyi dörde böldüm, beş puan. on altıyı dörde böldüm, dört puan. elli altıyı dörde böldüm, on dört puan. kırkı dörde böldüm, on puan. yirmi dördü dörde böldüm, altı puan. Evet, topluyorum. beş artı dört artı on dört artı on artı altıdan otuz dokuz puan da bunlar kazandı. sekiz D sınıfı da otuz dokuz puan. Dolayısıyla cevabımız Adana. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Aşağıda birer yüzlerinde farklı doğal sayıların olduğu sayıların olduğu dokuz kart verilmiştir.
Bu kartların sekiz tanesinin üzerine doğal sayılar yazılırken dokuzuncu karta sayı yazmayı unutmuşlardır. Aybala bu kartlardan bir tane asal çarpanı olanları siyah, iki tane asal çarpanı olanları maviye ve üç tane asal çarpanı olanları ise kırmızıya boyuyor. Son durumda bütün renklerden eşit sayıda kart olması istendiğine göre unutulan kart aşağıdaki hangisi yazılmalıdır? on yedi asal sayı olduğu için bir tane asal çarpanı vardır. iki yüz kırk üç, üçün beşinci kuvveti olduğu için bir tane asal çarpanı vardır. iki yüz otuz birin üç tane asal çarpanı vardır. yüz altmışın iki tane asal çarpanı vardır. kırkın iki tane asal çarpanı vardır. altmış üçün iki tane asal çarpanı vardır. yüz yirmi beş, beşin küpü olduğu için bir tane asal çarpanı vardır. kırk ikinin üç tane asal çarpanı vardır. Evet, bir taneden üç tane var. iki taneden üç tane var. Dolayısıyla boş bırakılan kutuya da üç tane asal çarpanı olan bir sayı yazılmak zorunda. Şıklara baktığım zaman yüz beşin üç, beş, yedi şeklinde yazıldığını görüyorum. Yani üç tane asal çarpanı var. Dolayısıyla boş karta yüz beş yazılmak zorunda. Dördüncü sorumuza geçelim. Kenar uzunluklarının kenar uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzlerinin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip yedi santimlik kısımları üst üste yapıştırılarak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen oluşturulacaktır. Bu şekilde oluşturulan kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre kare olur? Evet, en fazla olabilmesi için en büyük kartonları almam lazım. Şimdi yüz on ortak kenarlara baktığım zaman ne gelir? Uzun kenarı on bir, kısa kenarı on. yüz kırk üç, kısa kenarı on bir, uzun kenarı on üç. iki yüz altmış, kısa kenarı on üç, uzun kenarı yirmi gelir. O zaman şu ikisini birleştirmem gerektiği belli çünkü en fazlasını soruyor. E, ortak kenarlarımız o zaman on üç santim olmak zorunda. Burası da on üç, burası da on üç santim olmak zorunda. E, on birdi tamamı, yedisi gitti, buraya dört santim kaldı. Tamamı yirmi idi, yedisi gitti, buraya on üç santim kaldı. E, dolayısıyla şuradaki uzunluğum ne olmak zorunda? Uzun kenarım on üç artı yedi artı dörtten yirmi dört santim. Evet, alan soruyor. O zaman kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorum. on üç çarpı yirmi dörtten cevap bana ne geldi? üç yüz on iki. Evet, dördüncü sorumuz Ceyhan. Beşinci sorumuz, yukarıdaki şekilde bir bahçenin dikdörtgen şeklindeki bölümlerinden bazılarının alanları verilmiştir. Bu bölümlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre taralı bölgelerin alanları toplamı en az kaç metrekare olur? Evet, dikkat edelim. yetmiş metrekare ile otuz metrekarenin şu kenarları ortak. Dolayısıyla benim yetmiş ve otuzu bölen en büyük sayıyı bulmam lazım. O da nedir? ondur.
E, yetmiş elde edebilmem için kısa kenar çarpı uzun kenardan burası yedi gelir. otuzu elde edebilmem için de on ile üçü çarpmam gerektiği için kısa kenar üç gelir. E şimdi şu taralı bölgenin en az olabilmesi için şu elli altı metrekare ortadaki bölgeye bağlı. E o zaman şurasının en az olabilmesi için elli altının bölenlerini konuşmamız gerekiyor. Şimdi yedi ve artı üç on ve ondan da şuranın uzun olması gerektiğinin farkındayız. Dolayısıyla kısa kenara dört vermem lazım. Kısa kenara dört verirsem bu arkadaşın uzun kenarı ne geliyor şu kısmı? elli altıyı dörde bölüyorum. on dört metre geliyor. Dolayısıyla uzun kenarım on dört metre. Burası yedi, burası üç, on. O zaman buraya ne kaldı? dört kaldı. O zaman ilk taralı bölgemiz dört kere ondan kırk geldi en az. E yine aynı şekilde bu kenarlar ortak. Dolayısıyla burası da on, burası da on olmak zorunda. E, elliyi elde edebilmem için onu beş ile çarpmam lazım. otuzu elde edebilmek için onu üç ile çarpmam lazım. E, tamamı on dört metre olabilmesi için sekizi gitti buraya, altı metre kaldı. O zaman ikinci taralı bölgemde altmış metrekare geldi. En az kırk artı altmıştan cevap yüz metrekare geliyor arkadaşlar. Cevap Bursa. Evet, altıncı sorumuzu çözelim. Dikdörtgen biçimdeki bir kartonun uzun kenarı aşağıdaki gibi santimetre ölçekli bir cetvelle ölçülüyor. Bu kartonun kısa kenar uzunluğu santimetre cinsinden uzun kenar uzunluğunun bir pozitif tam sayı çarpanıdır. Buna göre alanı beş yüz santimetre kareden küçük olan bu kartonun çevre uzunluğu en fazla kaç santimetredir? Evet, otuz dokuzdan üçü çıkardım. Uzun kenarım otuz altı santim geldi. E, kısa kenarıma x diyorum. X santimetre. E, dikdörtgen alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenar. otuz altı çarpı x beş yüzden küçük olduğunu soru söylemiş. E, otuz altının en fazla kaç katı beş yüze yaklaşır? O da on iki katıdır. X en fazla on iki santimetre olur. E, dolayısıyla X mutlaka en fazla için on iki santimetre olmak zorunda. E, çevre nedir dikdörtgenin çevresi? Kısa kenar çarpı kısa kenar artı uzun kenar çarpı ikidir. E, dolayısıyla çevresi iki çarpı otuz altı artı on ikiden iki çarpı kırk sekiz, o da en fazla doksan altı santim geliyor. Altıncı soru Bursa. Aşağıda yedinci sorumuz. Aşağıda alanları altmış santimetre kare ve kırk sekiz santimetre kare olan dikdörtgen şeklindeki tahta parçaların kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Bu tahta parçaları eşit uzunlukta olan kenarları boyunca birleştirilerek daha büyük bir tahta parçası elde ediliyor. Buna göre elde edilen bu tahta parçasının çevre uzunluğu en az kaç santimetre olabilir? E bu kenarların ortak olduğunu görüyorum. Dolayısıyla altmış ve kırk sekizi bölen en büyük sayıyı almam lazım. O da nedir? on ikidir. Demek ki bunların uzun kenarları on iki santim gelmek zorunda.
E, dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardır. on iki ile neyi çarparsam altmış yapar? beş. on iki ile neyi çarparsam kırk sekiz yapar? dört. E, o zaman yeni oluşturduğum şeklin uzun kenarı on iki, kısa kenarı da beş artı dörtten dokuz santim geldi. E, çevresi o zaman çevresi iki çarpı dokuz artı on ikiden ne geldi cevap bana? kırk iki. Yedinci soru Ceyhan. Aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki tarlanın alanı yüz elli altı metrekaredir. Tarlanın kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayıdır. Bu tarlanın etrafına üç sıra dikenli tel çekileceğine göre dikenli telin uzunluğu en az kaç metre, kaç metre olabilir? Uzun kenarına x dedim, kısa kenarına y dedim. X çarpı y yüz elli altı olmak zorunda. E, en az dediğine göre çarpımları yüz elli altı olan birbirine yakın, en yakın sayıları bulmam lazım. O da nedir? on iki ve on üçtür. O zaman şeklimin kısa kenarı on iki metre gelirken uzun kenarı on üç metre geliyor. Evet, çevresini bulalım. iki çarpı on iki artı on üçten çevresi elli metre geldi. üç sıra dikenli tel çekileceğine göre üç kere elliden cevap yüz elli metre. Sekizinci soru Bursa. Evet, dokuzuncu sorumuza geçelim. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın kısa kenarının santimetre cinsinden uzunluğu verilmiştir. Tarlanın uzun kenarı ile kısa kenarın santimetre cinsinden uzunluklarının asal çarpanları aynıdır. Yani tabanda üç ve beş yine kullanılmak zorunda. Buna göre tarlanın santimetre kare cinsinden alanının en küçük değeri aşağıdaki hangisidir? Uzun kenar kısa kenardan uzun olmak zorunda. Dolayısıyla ben burasını üçün karesi, burasını da beşin küpü kabul edersem üçün karesi çarpı beşin küpü bin yüz yirmi beş geliyor. üçün küpü beşin karesi de altı yüz yetmiş beş geldiği için uzun kenar kısa kenar ilişkisini sağlıyor. E peki alanını bulabilmek için ne yapıyorduk? Uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorduk. üçün karesi çarpı beşin küpü, üçün küpü çarpı beşin karesi. E tabanları aynı olanlar çarpılırken üstler toplanır. Tabanları aynı olanlar çarpılırken üstler toplanır. Üstleri aynı olanlar çarpılırken tabanlar çarpılır. Ortak üst aynen yazılır. Demek ki cevap neymiş? on beş üzeri beşmiş. Evet, testimizin son sorusu. sekiz, aşağıda sekiz kutucuğu boyalı dört çarpı dörtlük bir tablo verilmiştir. Bu tablonun boyalı kutucuklarında yer alan tam sayılar kendisiyle ortak kenarı bulunan boyalı olmayan kutucuklardaki tam sayıların çarpımına eşit olacak şekilde doldurulacaktır. Örneğin E'nin bulunduğu kutucuk ile ortak kenarı bulunan ve boyalı olmayan kutucuklarda dört ve on sayıları yazılıdır. Bu yüzden E yerine yazılması gereken sayı dört çarpı ondan kırktır. E'nin yerine kırk yazmamız gerekiyormuş. Buna göre M artı A çarpı Y ifadesi değeri kaçtır? İşlem önceliğini unutmayalım. Burada ilk önce çarpma yapılır. Evet, iki çarpı on yirmi. yirmiyi neyle çarparsam seksen yapar? dört.
Y'ye bakalım. kırk ikiyi elde edebilmek için on dördü ne ile çarpmam lazım? üç. E, doksan altıyı elde edebilmem için on iki çarpı dört kırk sekiz. kırk sekizi ne ile çarpmam lazım? iki ile. Dolayısıyla M'si dört, Y'si üç, A'sı iki geldi. Benden M artı A çarpı Y'yi soruyor. Evet, işlem önceliğine dikkat edeceğiz. dört artı iki çarpı üçten ilk önce çarpma yapılır. dört artı altıdan cevap on. onuncu sorumuzun cevabı da C şıkkıymış. Evet, diğer testlerde görüşmek üzere.